Dünyamıza en yakın doğal uydu olarak bilinen gök cismidir. Ayrıca Güneş sisteminde bir gezegenin çevresinde dönen doğal uydular arasında en büyük ve en parlak olanıdır. İşte Ay'ın temel özellikleri. Ay'ın oluşumu, yaklaşık 4,5 milyar yıl önce, genç Güneş sisteminde bir gezegenin çarpışması sonucu oluştuğuna inanılan büyük çarpışma teorisine dayanmaktadır. Bu çarpışma, Dünya'dan kopan malzemelerin bir araya gelmesiyle Ay'ın oluşumuna neden oldu. Güneş sistemindeki diğer doğal uydulara kıyasla oldukça büyüktür. Çapı yaklaşık 3,474 kilometre ve ortalama uzaklığı ise yaklaşık 384,400 kilometredir. Kendisine ait bir dönme hareketine sahiptir, ancak aynı zamanda dünya etrafında dönerken kendi ekseni etrafında da döner. Bu nedenle, Ay'ın her zaman aynı yüzü dünyaya yönelidir. Bu duruma tutulum denir. Ay'ın gökyüzündeki görünümü, dünyadan bakıldığında değişir. Bu değişimlere fazlar denir ve yeni ay, ilk çeyrek, dolunay ve son çeyrek gibi aşamaları içerir. Ay'ın yüzeyi kraterler, vadiler, dağlar ve düzlüklerle çeşitlenmiştir. İlk insanlı ay inişi olan Apollo görevleri sırasında toplanan örnekler, Ay'ın jeolojisi hakkında önemli bilgiler sağlamıştır. İlk insanlı ay inişi, 1969'da Apollo 11 göreviyle gerçekleşti. Bu görevdeki astronotlar Neil Armstrong ve Buzz Aldrin, Ay'a ayak basan ilk insanlar oldular. Ay, astronomik, bilimsel ve keşif açısından büyük öneme sahiptir. Ay'ın özellikleri, Güneş sisteminin oluşumu ve evrimi hakkında önemli bilgiler sağlamıştır. Ayrıca, Ay'ın gelecekteki keşifler ve kolonizasyon projeleri için bir hedef olarak da ilgi çekmektedir.